Anneciğim, al hadi iç şunları bak lütfen. Korkutma beni artık, sakinleş. Anne, bu kadının derdi neymiş? Bize böyle bir sürü bağırdı çağırdı gitti. Ne istiyor bizden?
Bilmiyorum Deniz. Bilmiyorum kızım. Ama o ettiği lafların hesabını verecek. Burada olmazsa bile ahirette verecek. Utanmaz.
Ya anne, bize böyle davranan kim bilir ablama nasıl davranıyordur.
Yok. Saadet Hanım varken ses edemez. Ondan zaten belli. Dolmuş dolmuş geldi bize patladı. Uyuz. Şuna bak. Bir de dünür dedik. Güler yüzle buyur ettik.
Anne, ablam geliyor.
Eyvah.
Şimdi sorarız, öğreniriz bakalım ona nasıl davranıyormuş.
Sakın lafını açma Deniz. Sakın lafını açma. Ay, sen topla şuraları bakayım hadi. Topla. Topla. Ay geberisice. Bütün poşetleri dağıttı.
Ablama söylemeyecek miyiz?
Hayır. Hayır Deniz sakın. Sakın ablam bilmesin, çok üzülür. Şunları götürüvereyim ben de.
Allah Allah. Nerede ya bunlar? Anne! Deniz! Evde misiniz? Anne! Anne?
Leyla. Yavrum. Ay, ay canım gel gel. Ay canım benim. Kurban. Oy hoş geldin yavrum benim. Hoş geldin çiçeğim.
Ya anne, madem buradasınız niye kapıyı açmıyorsunuz? Kaç kere çaldım? Anne ne oldu burada? Baksana sen bana. Sen ağladın mı? Deniz ne oldu?
Aman ağladım. Ağladım canım. Aa, bu aldıklarımıza bakarken böyle aklımdan küçüklüğünüz geçti. Ağladım, ne var?
Evet, öyle oldu. Bakıyorduk. Sonra annem birden duygulanınca biz de toplayalım bari dedik.
Ha.
Emin misiniz?
Bu kıyafetler biraz dağılmış gibi ama... Hem niye beni beklemediniz ki? Birlikte bakardık.
Aman be çocuğum, sen bakarsın sonra canım, ne var Allah Allah. Zaten hastanede giyecekleri şöyle önü düğmeli bir şey istediler. Biz de ona göre bir şeyler aldık işte. Sen şimdi boş ver onu. Şuraya geç otur da balayını anlat. Niye bu kadar erken döndünüz?
Canını sıkacak bir şey olmadı değil mi abla?
İyiyim ben. Merak etmeyin. Bakın size ne aldım.
Ya çok teşekkür ederim canım ablam.
Leyla, çocuğum sen iyisin değil mi? Ha? Bir derdin yok. Canını sıkacak bir şey olmuyor. Rahatın nasıl o evde? Ha?
Kalbini kıracak bir şey yapan olmadı değil mi ablacığım?
Siz neden böyle sorular soruyorsunuz bugün? Hem ben iyiyim de... Asıl sizde bir şey var ama anlamadım.
Ayol Mirza bu mahallenin yolunu bilmez. Mahalle yansa haberi bile olmaz. Benim oğlum bambaşka bir dünyanın insanı. Kala kala senin fırsatçı kızına mı kaldı döndü hanım?
Aman be yavrum be evladım çocuğum üf, bu hastane işleri canım. Hastaneye gittik, tahliller, sonuçlar, getir götür falan filan derken yorulduk tabii. Hastane adamı yoruyor biliyorsun. Sonrasında da alışveriş yapalım deyince benim iyice artık pilim bitti. Çaktırmadan yaşlanıyoruz. İnsan evladını gelin verince fark ediyor be.
Ya. Anneciğim. Kıyamam ben sana.
Ay dur. Ay beni ağlatacaksınız siz gene canım. Allah Allah. Dur ben bir çay koyuvereyim. Yanına da bir kek yapıvereyim. Siz oturun abla kardeş ha, tamam mı?
Deniz. Ne oldu? Ne bu hal? Deniz. Ne oldu ablacığım? Bak ikinizin de beti benzi atmış. Bir şey olmuş belli ki, söyle.
Yok bir şey abla. Yoruldum ya o yüzdendir.
Deniz. Bak ne olur bana yalan söyleme ablacığım. Olmasın böyle. Bugüne kadar hiç olmadı. Bundan sonra da söylemeyelim. Hı?
Annem öyle maziyi düşünüp de ağlayacak bir kadın falan değil. Sinirleri bozulmasa ağlamaz. Bir şey ikinizi de çileden çıkarmış belli ki. Ne oldu anlat hadi.
Abla ben vazgeçtim. Ameliyat olmak istemiyorum.
Deniz, nereden çıktı bu şimdi? Saçmalama.
Korkuyorum. Hem iyileşip iyileşemeyeceğim de belli değil zaten. İstemiyorum işte. İnsanların parasını boş yere harcamayalım. Söyle paralarını geri ver. Deniz vazgeçmişti.
Deniz, daha sabah konuştuk. Sevinçten havalara uçuyordun. Mirza abime hediye almak istiyorum diyordun. Ne değişti şimdi? Vazgeçtim diyorsun. Ne oldu?
Hastaneye gidince fikrim değişti işte. Korktuğumu fark ettim. Tahliller falan içmiş işte. Hem o insanların parasını da istemiyorum. Daha yeni evlendiniz sonuçta. Daha doğru düzgün tanımıyoruz ki onları. Bize yardım etmek zorunda değiller. Kadın haklı sonuçta.
Hangi kadın?
Hastanede bir kadınla karşılaştık da. Onunla konuştuk, o kadın.
Deniz, kim geldi bu eve? Yoksa Firdevs Hanım mı? Bu mahallede kimse galoş giymez. Kapının önünde galoş gördüm. Ne oldu ablacığım? Hadi anlat.
Abla.
Hah, keki koydum fırına. Deniz, yavrum niye ağlıyorsun sen?
Anne, Firdevs Hanım ne yaptı size, ne dedi? Çabuk anlat.
Neden söyledin kız? 2 dakika çeneni tutamadın değil mi?
Ya anne vallahi bilerek söylemedim.
Tabii söyleyecek anne. Aileyiz biz. Ne zamandan beri birbirimizden bir şey saklar olduk?
İyi de kızım.
Anlat anne, ne oldu?
Ah Deniz, ah!
Anne bağırıp durma kıza.
Ya anne, vallahi ben söylemedim. Kapının önünde galoşları görmüş, oradan anlamış.
Ne? Püh! Çöp yerine kapının önüne mi atmış? Görgüsüz.
Kendi varoşluğuna bakmadan bir de bize yol yordam öğretmeye kalkıyor. Rezil.
Anne, konuyu saptırma. Niye gelmiş o kadın? Derdi neymiş?
Hangi kadın?
Ya sabır Allah.
Ya anne, ablamdan niye saklıyoruz ki? Bilsin işte, ona göre hazırlıklı olsun. Bize bunları söyleyen ablama neler söyler.
Of anne, içim daraldı artık. Söyleyecek misin? Niye gelmiş Firdevs Hanım? Derdi neymiş?
Yok canım, bir şey söylemeye gelmemiş öyle şeyden yani.
Para için söylenmeye gelmiş abla. Başka ne diyecek?
Para için mi?
Evet, Mirza eniştemin bize ameliyat için verdiği parayı duymuş. Ona carlamaya gelmiş. Yok efendim, bizim gibilerin onlarla ne işi olurmuşmuş da. Leyla Mirza'yı nasıl kandırmışmış da. İğnesini soktu, zehrini akıttı gitti işte. Kadın bildiğin şeytan.
Aman yok canım, öyle büyütecek bir şey yok. Bu kadın da karakteri böyle, o da böyle bir insan. Tanımış olduk, ne yapalım? Allah Allah. Sen Deniz'in abarttığına bakma.
Ben mi abarttım? Anneciğim az önce fenalık geçiriyordun ya. Cadıyı yaka paça zor attık.
Anne, fenalaştın mı sen?
Aman, aman be. Yok be çocuğum be, azıcık asabım bozuldu benim canım, Allah Allah. Öyle bir an sinirden şey oldum. Ama ben bunu ta yıllar öncesinden biliyorum. Çiftlikte de böyle ne dediğini bilmez çaçaronun tekiydi. Aman boş ver kızım, ben iyiyim, sen hiç merak etme. <laughs> Ay, ay kız ay, ay hiç umursamıyorum bile. Ay sen de umursama. He de geç, he de. Heh.
O yüzden mi bu haldesiniz anne? Belli. İçinize oturmuş kadının söyledikleri. Hem kim bilir daha neler söyledi de benden saklıyorsunuz değil mi?
O yüzden ben ameliyat olmayacağım abla. Paralarını geri verelim. Sen de onlarla kötü olma. Dedemin arsası satılınca ben o ameliyat olurum.
O ameliyatı olacaksın Deniz. Ne pahasına olursa olsun iyileşeceksin.
Çocuğum, yavrum sen öyle şey etme. Ha?
Abla, bizim yüzümüzden onlarla kötü olma.
Deniz, o ameliyatı olacaksın. Ben ne yapacağımı biliyorum.